Herkese merhaba. Bugün son zamanlarda sosyal medyada sıkça karşıma çıkan bir içerik türü hakkında konuşmak istiyorum. Stok yenileme videoları. <laughs> Özellikle buzdolabı düzenleme, kiler stoklama, erzak dolabı doldurma gibi içeriklerden bahsedeceğim. Bunlar ilk başta faydalı, düzenli, temiz bir yaşam tarzını yansıtır gibi görünse de aslında çok daha problemli bir yaklaşım yatıyor altında. Bu videoların gerçekten neye hizmet ettiğini, hangi alışkanlıkları normalleştirdiğini ve neden eleştirilmesi gerektiği hakkında konuşacağız. O zaman Post Kedi'ye hoş geldiniz. İlk önce hani görünenin arkasındaki mantık ne? Neden bize bunlar sunuluyor? Biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum. İlk önce birkaç bir şey sormak gerekiyor kendimize. Hani, e, sonuçta medya okuryazarlığı gerçekten çok önemli bir noktada, özellikle günümüz dünyasında. Ve bazı içerikler karşımıza çıktığında kendimize bazı soruları sormamız gerekiyor. Özellikle bu içerikler bazında baktığımızda bir insan buzdolabını neden her hafta ya da her gün stoklar? Sonuçta savaşta mıyız? Ya da gerçekten o kadar ürünü tüketebiliyor mu? Hepsini harcayabiliyor mu? Ya da bu içerik üretme zorunluluğunun bir getirisi mi? Çoğu videoda hep aynı ürünlerin tekrar tekrar yerleştirildiğini görüyoruz. Sütler, yoğurtlar, içecekler, atıştırmalıklar. En çok da ben bu arada içecek ve atıştırmalıklarda çok sık görüyorum bunu. Yani hani sonuçta bu ürünlerin son kullanma tarihi belli ve haftada on tane cips yememek gerekiyor sonuçta ya da haftada on tane gazlı içecek içmemek gerekiyor. Bu videolar bize düzenli bir yaşamdan daha çok aslında sürekli ve anlamsız tüketimi meşrulaştıran bir sisteme dönüşmüş durumda diyebiliriz baktığımızda. Bu içeriklerin gerçek hayatla hiç örtüşmediğini görüyoruz. Sonuçta hiçbirimiz eve aylık stok yapmıyoruz. Tamam, yapıyor olabiliriz ama bu pirinç olabilir, bulgur olabilir, çorba türleri olabilir ve hani mesela gidip de bir tavuk çorbasından, hazır tavuk çorbasından elli tane almıyoruz. O ay ne kadar tüketebileceksek o kadar alıyoruz. Oysa hayat o kadar düzenli değildir. Bazen dağınıksınızdır. Eve geldiğinizde hemen o paketin içinden onu birazını yiyip hemen kaldırıp bir köşeye atmak istersiniz. Hayat dağınıktır ve dolaplar karışır. Bazen eksik olur. İnsan unutabilir, erteler ve bekletir. Bunlar, bunlar hayatın normalleridir. Ama bu videolarda her şey simetrik, her şey raf gibi, her şey spot ışığıyla aydınlatılmış gibi mükemmel gözüküyor. Gerçek insan hayatının düzeni böyle değildir. Bu sahneye konmuş kurgu bir hayat düzeni gibi aynı ve bu kurguyu izleyen binlerce insan ve izleyen bizler kendi hayatını, kendi hayatımızı bu yapay standartlarla kıyaslamaya başlıyoruz. Ve tabii ki bu videoların asıl gerçekliği olan reklamlar ve sponsorlar. Bu videolara baktığımızda çoğu zaman hani doğrudan o dizilen markaların önlerini, yani direkt logoları ve amblemleri görürüz, değil mi? Buzdolabına on çeşit meyve suyu dizen biri bunu keyif alarak mı yapıyor sizce?
Tabii ki hayır. O meyve sularının markasını açık açık kameraya gösteriyor ya da belki saklama kaplarını şeffaf kutular, organizer ürünler her neyse. Bunların çoğu zaman zaman hediye ürün ya da sponsorlu olarak geliyor zaten ve o gösterdiği markalardan da birçoğundan zaten bir ödeme alıyor oluyorlar. Buradaki çok tehlikeli noktalardan biri de aslında aşırı tüketimin romantize edilmiş olması. Plansız tüketimin estetikle süslenmesi, normalize edilmiş savurganlık diyebileceğimiz davranışlar, minimal düzen adı altında çok fazla savunulduğunu görüyoruz. Gerçek şu ki hani o şey gerçekten ihtiyaç mı yoksa görsellik uğruna yapılan bir harcama mı? Bu sorunun cevabı genelde bellidir. İçerik üretmek için yapılıyor ya da sadece tamamen içerik üretmek için yapılan bir olay. O videolarda gördüğümüz şeyler tamamen içerik üretmek için çekilmiş, gerçekten ihtiyaç olmayan ve muhtemelen birçoğunu bile yiyemedikleri, belki tarihi bile geçmiş olabilecek ürünlerden oluşuyor olabilir. Yani peki bu, bu videolar kime hitap ediyor? Hangi kitleye hitap ediyor yani? Neden izliyoruz? Neden karşımıza sürekli çıkıyor bu videolar? Baktığımızda hitap ettiği kitle de önemli. Orta gelirli bir insan için ya da asgari ücretle geçinen bir insan için her hafta üç bin dört bin liralık, günümüz şartlarında bahsediyorum tabii ki, ürün dizmek, ürün satın almak ne kadar mantıklı ve ne kadar gerçekçi? Ama bu videolar sanki herkesin hayatı böyleymiş gibi sunuluyor ya da izleyenlerin yetersizlik hissini daha da arttırıyor. Hatta insanlar neden ben bu kadar düzenli değilim, ben pasaklı mıyım, ben neden bu kadar alışveriş yapamıyorum, İnsanlar nasıl bu kadar para kazanıyor, ben neden kazanamıyorum gibi soruların altında kendilerini ve kendi psikolojilerini eziyorlar. Oysa burada sorgulanması gereken şey o kişinin yaptığı alışverişin fazlalığı ve sizin yaptığınız alışverişin ne kadar az olduğundan çok o içeriğin ne kadar samimiyetsiz olduğudur. Bu noktada medya okuryazarlığı kavramı çok önem taşıyor. Gördüğümüz her içeriği okuduğumuz gibi olduğu gibi kabul etmek yerine arkasındaki niyet ne? Neden böyle bir şey paylaşılmış? Neden bu saatte? Neden şu an? Neden şu an ülkede böyle şeyler yaşanırken ya da dünyada böyle şeyler yaşanırken böyle bir şey paylaşılmış diye sorgulamamız gerekiyor. Bir video yalnızca size stok yapmak, temizlik ya da işte bakın bugün bunları aldığımı göstermek yerine acaba size aynı zamanda bir tüketim alışkanlığını dayatıyor olabilir mi ya da aşırı alışverişi normalleştirmeye çalışıyor olabilir mi? Bu yüzden aslında masum gibi görünen stok videolarını bile bir eleştirel gözle izlememiz gerekiyor. Karşımıza çıkan her videoyu aslında eleştirel bir gözle izlememiz gerekiyor. Çok zor olduğunun farkındayım çünkü bazen sadece kaydırırsınız ve ha, böyle miymiş falan deyip geçmek istersiniz. Ben de çok sık yapıyorum. Hem de çok sık yapıyorum, özellikle şu sıralar. Ama unutmamak gerekir ki bazen sadece ürün değil, bir değer yargısı da pazarlanabiliyor. Sonuç olarak baktığımızda stok yenileme videoları artık bir içerik formatı olmaktan çıkıp yapay bir tüketim vitrini haline gelmiş durumda. Gerçek hayatla bağını koparmış, sürdürülemez ve aldatıcı bir sistem sunuyorlar aslında bize. İzlenen sadece düzeni değil, bu düzenin neye dayandığını sorgulamayı gerektiriyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendi fikirlerinizi de duymak çok isterim yorumlarda belirtirseniz. Ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha yeniyim. Kendimce fikirlerimi ve bazı bilgileri belki <laughs> bilmiyorum paylaşmak istediğim bir kanal burası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin benimle örtüşmediğini düşündüğünüz fikirleriniz varsa duymak çok isterim. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.